Bir açıklama diyelim Neel Kashkari. Evet, FED üyelerinin görevleri bunlar aslında, birbirlerini aslında dengelemek ve Zafer Ergezer'e gidelim. Hoş geldiniz Zafer Bey yayınımıza, Amsterdam'dan katılıyorsunuz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Böyle James Bullard topa sert girdi, <laughs> hava topuna diyelim. Hani rakibi düştü ama bir anda takım kaptanı gibi orada bakıldığı zaman Neel Kashkari ortamı hemen yatıştırmaya başladı. Şimdi agresif FED beklentisi masadan kalktı mı sizce? Kashkari'nin olayı yatıştırması gibi, yoksa James Bullard'ın dediği gibi en az %5'lik bir faiz ve %7'ye gitme olasılığı da var mı Zafer Bey?
Aslında baktığımız zaman, yani piyasaya baktığımız zaman piyasa bir miktar daha güvercin bir Merkez Bankası bekliyor. Burası net. Hatta bununla ilgili fiyatlamalar da gerçekleşti. Yani hem dolar endeksine baktığımız zaman hem de emtia fiyatlarına baktığımız zaman, riskli varlıklara baktığımız zaman daha güvercin bir Merkez Bankası beklentisi var. Tabii bu olacak mı? Aslında bunu da bir miktar enflasyonla paralel bakmak lazım. Yani enflasyon verileri yüksek kalmaya devam ederse bu tarz şahin açıklamalar gelmeye devam edecektir ama piyasa açıkçası çok da enflasyonun artık yüksek kalacağına inanmıyor diyebiliriz. Buna ben de dahilim. Neden peki böyle düşünüyorum? Birincisi, yani en büyük enflasyonda artışa neden olan emtia fiyatlarına baktığımız zaman emtia fiyatlarında artık eskisi kadar dalgalanma yok. Daha yatay bir trend görüyoruz emtia fiyatlarında. Bu özellikle enflasyon tarafındaki baz etkisi nedeniyle artık o gördüğümüz yüksek Amerika tarafında örneğin %9'lar seviyesinin %8'ler seviyesinin artık kolay kolay görülmeyeceğini gösteriyor. Tabii ekstra bir hareket olmazsa. Diğer taraftan tabii ki özellikle Amerika ve Avrupa tarafında enflasyonu tetikleyen en büyük unsurlardan bir tanesi enerji fiyatlarıydı. Yani petrol fiyatı, doğalgaz fiyatı ve elektrik fiyatı. Ki Amerika'daki enflasyonun yaklaşık %75-80'i enerji fiyatlarındaki artıştan geliyordu. %9.1'lere çıktığı zaman. Şimdi baktığımız zaman da burada da petrol fiyatlarında, enerji fiyatlarında artık bir miktar durulma olduğunu, yatay hareketlerin olduğunu görüyoruz. Hatta petrol fiyatlarında ekstrem, yani savaş riskine ve OPEC'in arzı azaltmasına rağmen örneğin 100 seviyeden artık geçilmediğini görüyoruz. Ve bu noktada baz etkisiyle birlikte burada enflasyonda düşüşü zaten yaşayacağız, görülüyor.
Evet. Yani aslında sizin, çok özür dilerim, yani enflasyonu çok herkese konuşuyoruz Zafer Bey ama sizin bakışınız daha önemli.
Bir de
Çünkü emtialarla ilgileniyorsunuz. Hani emtia grubuyla ilgileniyorsunuz daha doğrusu. Dolayısıyla o taraftaki aslında sebepler, arizi sebeplerde bir yumuşama olunca zaten enflasyon değil mi düşüyor? Çünkü birçok ülke aslında şu anda kendi enflasyondan ziyade, iç talep ya da herhangi bir enflasyondan ziyade global anlamda hepimiz aynı enflasyon sebebinden mücadele ediyoruz. Tabii merkez bankaların politikaları bu enflasyonun hızını artırıyor ya da azaltıyor.
kesinlikle çok doğru bir yorum.
Burası başka bir case. Ama şimdi dediğiniz şu, petrol fiyatları birazcık hız kesti. Demek ki OPEC Plus'ın hani müdahalesine karşı Biden'ın sanki açıklamaları biraz daha baskın da olmuş olabilir. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz?
Dolayısıyla bundan sonraki süreçte FED'e dair beklentiniz o zaman biraz daha yumuşama yönünde. Bu ilk sorum. Bir taraftan da yılın sonunda bu iyimserlik hemen satın alınır mı? Çünkü 2023'e dair belirsizlikler de var mı sizce?
Şimdi Fed'i daha yumuşak bir, daha güvercin bir Fed beklentim var. Bu beklentim devam ediyor. Büyük ihtimalle daha yumuşak açıklamalar göreceğiz. Zaten şahin açıklamalara hemen müdahale geliyor. Bunun etkisini gördük zaten. Ama benim beklentim açıkçası ilk çeyreğe kadar bir miktar daha yatay piyasa göreceğiz piyasalarda. Ki hemen bir toparlanma olmayacaktır. Öncelikle şunu net olarak görmek lazım. Merkez bankaları ne zaman faiz arttırımlarını yavaşlatacak ki yavaşlamaya başlayacaktır. Ne zaman faiz arttırımları duracak ve önümüzdeki 2023'te faiz indirimleri olacak mı? Piyasa buna yönelik mesajları arıyor. Buna yönelik mesajlar görmeden piyasalarda net bir yön söylemek zor. Şimdilik 2023'e hazırlık olarak pozisyonların kapatıldığını gördük. Yani 2022'de varlık fiyatlarının düşeceğine yönelik bir pozisyon vardı. Bu pozisyonlar yıl boyunca devam etti. Şimdi hızlı bir şekilde özellikle son FED toplantısından sonra ve enflasyon verilerinden sonra gelen açıklamalarla hızlı bir şekilde bu pozisyonların kapatıldığını gördük. İşte piyasalarda yaşanan bir bahar havası aslında bundan kaynaklanıyor. Ama yeni fiyatlamalar daha henüz başlamadı. Bu ilk çeyreğe kadar veya bu mesajları gelene kadar göreceğiz.
Evet.
Ondan sonra asıl fiyatlamalar başlayacaktır. Bir miktar daha yatay piyasa göreceğimizi düşünüyorum. Gelen haberlere göre dalgalı bir piyasa olacak. Piyasaların dengelendiği bir dönem yaşayacağız. Ama hemen fiyatlamalar başlamayacaktır.
Evet, yani kartlar aslında tekrar bir kez daha karılmış olacak tabiri caizse. O zaman yatırımcılar birazcık böyle masada kalmasınlar.
Aynen.
Biraz kalkın, nefes alın. <laughs> Hava değişsin ve 2023'e bakalım. Şimdi 1800 dolar çok böyle hani ben birazcık böyle piyasalarda bazı fiyatlamalar öncesi tabii seviyelere bakmak gerekiyor Zafer Bey ama orada özellikle altın 1800 dolar sınırına kadar neredeyse geldi. Ya tamam ya devam mücadelesi de veriyor aslında ama bakıldığında yine de bir şekilde aslında ayrışan bir sezon oldu altın için.
Evet.
İşte bir taraftan dolar endeksiyle o korelasyonu koptu, bir taraftan pandemi, parasal genişleme yerine bu sefer sıkılaşmanın derecesini tartıştı altın. O da farklı bir deneyim oldu. Yani altın belki altın olalı böyle bir deneyim görmedi. İlk defa bunları test etti.
Evet, oldukça hareketli günlerden geçti.
Evet, yani bir taraftan da Bitcoin'e kıyaslandı. Onun hacmi biraz oraya gitti vesaire. Şimdi ne bekliyorsunuz? Hani altın yatırımcısına özellikle, çünkü Türk lirasına ilişkin beklentiyi kenarda sabit tutarsak eğer dolar bazında altına ilgili görüşünüz çok kıymetli. Yatırım yapmak gerekiyor mu? 2023 örneğin altının sezonu mu olacaktı? İddialı da bir soru iletmiş olayım size.
O zaman hemen çok net söyleyeyim. Eğer 1620 seviyeleri artık orta ve uzun vade için ons altında alım fırsatı olarak gözüküyor. Orası belli oldu. Çünkü faiz artımlarının artık sonuna geldiğimizi konuşuyoruz. Faiz artımlarında artık yavaşlamanın başlayacağını konuşuyoruz. Bu da dolar endeksinde yavaşlama demek. Dolar endeksindeki yavaşlama demek ons altının nispeten göreceli olarak güçlenmesi demek.
O yüzden de önümüzdeki dönem, yani bu dönem içerisinde 1620 seviyesi artık ons altında destek seviyesi ve gelirse alım fırsatı. Bunun üstüne çıktığımız zaman 1680-1700 seviyeleri artık kısa vadeli ve orta vadeli denge noktası oldu. Bu seviyelere yaklaştıkça buradan güçlü alımlar gelecektir diye düşünüyorum. 1792 seviyesi ise ve 1800 seviyesi bu band önemli direnç seviyesi. Bu direnç seviyelerin kolay kolay geçeceğini düşünmüyorum. Biraz önce de konuştuğumuz gibi yani 2023'ün ilk çeyreğine kadar dalgalı bir piyasa göreceğimizi, artık dengelenme fiyatlamaları olduğunu düşünüyorum. Ons altında da ciddi önemli oranda geçtiğimiz sene içerisinde artık trend, aşağı yönlü trend için pozisyon alan yatırımcılar vardı, kısa pozisyon alan yatırımcılar vardı. Bu pozisyonlar kapandı. Bundan dolayı çok hızlı bir hareket gördük ons altında. Ama 1792-1800 direncinin geçilebilmesi için artık biraz önce de dediğim gibi merkez bankalarının, yani daha doğrusu ABD Merkez Bankası'nın, Fed'in ne zaman faiz arttırımlarının duracağını, faiz indirimleri başlayacak mı bunu görmemiz lazım. Eğer faiz indirimlerinin başlayacağına yönelik mesajlar gelirse ons altın için 2023'te ons altın kıymetli metallerin çok ön plana çıkacağı bir dönem yaşayabiliriz.
Hı hı.
1800'lerin üzerine çıkacaktır. 1900'lere doğru, hatta 2000'lere doğru bir hareket görebiliriz. Ama bunun için dediğim gibi bazı koşullar var. O da faiz indirimleri başlayacak mı koşulları gibi. Enflasyon endişelerinin artık ons altın tarafında bir miktar yadsındığını görüyoruz.
Evet.
Ons altın tarafındaki yatırımcıların da artık enflasyonun düşeceğine yönelik beklentileri olduğunu görüyoruz. O yüzden burada ons altının dolar endeksiyle korelasyonu çok arttı.
Evet.
Eğer dolar endeksinin düşeceğini düşünüyorsanız ons altın bir yatırım alternatifi olarak duruyor şu an.
Evet, pandemide bunun miladı <laughs> olmuş oldu. Yani o korelasyonu artık <laughs> başka şekilde anlatacağız ama şerh koyarak tabii. Yani böyle bir şey bu sezon oluyor ama önümüzdeki yıllarda nasıl olacak? Hiç 10 trilyon dolarlık bilançoda bahsi bile geçmiyor. Dikkat ederseniz FED onu o işe hesaba katmıyor çünkü yapamayacak yani. O öyle olunca işler çok zorlaşacak, iletişim de zorlaşacak. Dolayısıyla piyasayı ikna etmek için şimdi orayı unutturdular bize. Ama yine de köşede kalsın. Çok teşekkür ederiz. Yani İnsan psikolojisi şöyle, ne kadar sıkarsanız ters tepiyor. Şimdi yatırımcıları bu sezon çok sıktık. Önümüzdeki yılda belki de çok fazla risk almak isteyecekler, bilmiyorum. Zafer Ergezen efendim Amsterdam'dan bağlandı diyelim. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Sonrasında küresel bakışta devam ediyoruz.